Birsen. Altı Birsen, dört Furkan oldu. Ve bu durumda Birsen sürgün adasına gidecek. İkinci isim oldu. İkinci kez gidecek ve ikinci aday da olmuş oldu. Birsen, sözü sana veriyoruz.
Acun Bey, yani bekliyor muydum? Evet, bekliyordum. Neden? Şöyle bir durum var. Kızlar zaten kızları yazmak istemiyor. Erkekler de genelde kendi ayaklarından vurmak istemiyorlar. Çünkü bir erkeğe yazarlarsa karşılarına o erkeği alacaklar. Bu yüzden onların kolayına geliyor diyebilirim. Ben performansıma bakarak da karar verdiklerini düşünmüyorum. Zaten bir sürgün adasından çıkıp bir e, uzun süreli bir sürgün hayatı yaşadıktan sonra tekrar parkurlara dönmeye çalıştım ve döndüm de, güzel de döndüm. Beni yazarken şöyle yazdıklarını da biliyorum. Burada e, kendi takım arkadaşlarında, yani yakın yazılması gereken bir kişi olduğu zaman da direkt potaya beni koyuyorlar. Yani bu her zaman da olacak gibi düşünüyorum. Benim yapmam gereken